Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Eyüp. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte bir bridge denemesi yapacağım. Yani nasıl yapılır onu göstereceğim. Öyle arkadaşlar, bu benim ilk videom olacak. Sonra tabii ki de videolar çekmeye devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar hızlıca başlayacağım. Şunları alalım, ne olmaz. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu platformu yaptım da sizin yapmanız illaki gerekmiyor. Normal böyle bloklarda da yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar 4 blokluk bir alanın olması gerekiyor. 4. bloğu şöyle blok koyuyorsunuz. Bakın önünüzde 3 blok kalacak. Sonra bloğun üstüne çıkıyorsunuz. Sonra blok koyma mouse'dan basılı tutarak gideceksiniz. Kurursunuz. Bir blok böyle aşağı bakacaksınız. Kurursunuz, oraya gözükecek. Sonra CTRL W basılı tutacaksınız aynı zamanda. Hızlandığınızda da zıplamaya basılı tutacaksınız. Yapamadım tabii ki de, kötü oldu bayağı. Şimdi daha hızlı koymak istiyorsunuz, onu öğreteceğim. Nasıl daha hızlı koyulur. Şimdi daha hızlı nasıl koyulur derseniz aynı şekilde başlıyoruz. Ama şöyle bir hata yapmayın. Giderken direkt boşluğa basmayın. Direkt böyle gidersiniz. Bak mesela şimdi öyle yapacağım arkadaşlar. Tabii çıkabilirsem. Lan nasıl yaptım? Yani siz öyle yapmayın işte. Ben yanlışlıkla yaptım da. Direkt öyle başlamayın. Yanlış yerlere koyarsınız. Yani direkt koyamazsınız. Şimdi deniyorum. Yani yapacağım. İlk böyle koyun, sonra zıplamaya başlayın. Şimdi nasıl yapmak istiyorsunuz hızlı? Kurusunuzu birazcık öne ittirin. Bakın. Böyle kurusumu öne ittire ittire daha hızlı yapıyorum. Aynı anda da zıplıyorum zaten. Böyle bayağı bir gideceğim ben şimdi. Bayağı bir yol oluşturuyorum böyle zaten. Şimdi ağaca çarpacağım. Böyle işte arkadaşlar. Bayağı iyi bir yaparsınız böyle. Bana bunu da arkadaşım öğretmişti. Ben de bunu hep yapmak istiyordum. Arkadaşım öğretti işte. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten. Şimdi arkadaşlar başka bloklarla deneyeceğim. Şimdi ne birazcık zorlu olsun. Ne deneyeceğim? Çakıl taşı bu arada arkadaşlar prolar yapıyor. Çok zor bir şey. Şimdi değişik bir şey denemek istiyorum da ne deneyebilirim?
Değişik olacak da bununla deneyeceğim. Neydi bunun? Ha, canavar canlandırıcı. Şimdi hatta şey yapayım. Şey olacağım. Hayatta kalmaya geçeyim. Hayatta kalma. 64 blokluk yapacağım. Ay pardon arkadaşlar, yanlışlıkla geldim. Buna. Yanlışlıkla buna girdim bir anda. Birazcık yavaş oldu bu. Canavar canlandırıcımı aldım. Yapamadım ya. Neyse olsun. Şimdi yaratıcıya geçeceğim. İşte böyleydi arkadaşlar. Böyle yapılıyor. Başka şeylerle yapmamı isterseniz benim yorumlarıma yazabilirsiniz. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Çakıl taşı deneyeceğim. Yapamayacağım ama deneyeceğim. Şimdi hop. Şüpheli mi yap? Normal çakıl yapayım ben. Direkt düşeceğim bu arada. Çok zor bir şey. Koyulmadım bile. Şimdi ah be. Azıcık gittim. Neyse olsun. Böyleydi işte arkadaşlar. Size elimden geldiği kadar yapmaya çalıştım. Bu kadar yapabildim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlu kalın. Eğer böyle serilerin gelmesini isterseniz yorumlarıma yazabilirsiniz. Mutlu kalın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.